Narsist sever mi? Narsist aşık olur mu? Bu sorunun cevabına gelecek olursak bu sorunun cevabı çok derin arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir narsist parıldayan birini seçer. Ee, gerçekten ışıldayan, enerjisi yüksek birini seçer ve onu kafasında idealize eder. Nasıl bir bebek, bir çocuk anne babasını kafasında idealize eder? Ne, ne demektir idealize etmek? Dört dörtlük görür, harika görür, mükemmel görür, her şeyi biliyor, her şeyi yapıyor, çok becerikli. Şöyle böyle aynı o narsist de aynı o bebek, o çocuk gibi karşısındaki kişiyi idealize eder ve idealize ettiği kişiye aşık olur. Lakin kimse dört dörtlük değildir, kimse mükemmel değildir. İnsanız, kusurlarımız var. Dolayısıyla bu kusurlar çık çıktıkça, dört dörtlük olmadığımız anlaşıldığında narsist bir hayal kırıklığı yaşayacak ve o noktada sizi değersizleştirmeye ve o noktada istismarlarına başlayacak. İşte onun aşkı bu kadardır. Oraya kadardır. Sizi dört dörtlük olmadığınızı, idealize edilebilecek biri olmadığınızı anlayana kadar. Sonrasında değersizleştirme ve istismar dönemi, nefret dönemi başlar.